Herkese selam arkadaşlar. Yeni videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri çok fazla bilimsel veriyle sıkmadan, lagaluga yapmadan göğüs kaslarınızı optimal şekilde çalıştırabileceğiniz bir antrenman programı paylaşacağım. Kendi antrenmanımı tasarlarken her zaman ilk dikkat ettiğim şey ilk hareketimde yüksek ağırlıkları kontrol edebileceğim bir egzersiz seçmek olmakta. Bu sayede en güçlü olduğum zaman, yani antrenmanın başında kaslarıma yüksek bir mekanik gerilimi serbest ağırlıkla uygulatabiliyorum. O yüzden ilk hareketim her zaman bench press tarzı türevilerdir. İkinci hareketimi tamamen keyfi olarak ve hareketin verimliliği açısından dips olarak seçiyorum. Dips, göğüs kaslarınızda gerilimi hiç durmadan hissedebileceğiniz mükemmel bir egzersizdir. Vücudunuza ek ağırlık alma imkanı da sağladığı için progresifi takip etmesi bu antrenmanda her zaman keyifli ve kolay olmakta. Hangi seviyede olursanız olun, her zaman antrenman programınızdaki hareketleri doğru formda yapmaya çalışmaya özen gösterin. Bu şu demek: yeni de başlıyorsanız dışarıdan bakan biri sizi bir profesyonel olarak görmeli. Bilime çok fazla girmeyeceğim dedim. Burada size şundan bahsetmek istiyorum. Bir kası geliştirmek için sadece göğüs özelinde değil, haftalık minimum 10 set ile maksimum 20 set arasında bir antrenman planlaması yapmanız o kasın hipertrofisi ve gelişimi için en optimal seviyede olacaktır. Buradaki kendiniz için optimal olan set sayısını deneyerek bulabilirsiniz. Üçüncü egzersizimi genelde makine ağırlıklı, sürekli kas üzerinde stres hissedebileceğim bir hareket seçiyorum. İki pres hareketi yaptığım için üçüncüde presi çok gerekli görmüyorum. Bir açış egzersiziyle daha yüksek tekrarlara odaklanabileceğim bir hareket seçiyorum. Antrenmanımı çok basit teknikler üzerine kurarak hep bu şekilde yaptım ve optimal gelişimimi de bu şekilde gördüm. Bundan sonraki egzersizimiz omuz için olacak. Dumbbell shoulder press. Omuz üstü, yani baş üstü omuz press. Bu hareketi eğer ki dumbbell ile çalışıyorsam 10-15 tekrar arasında çalışabileceğim kiloları tercih ediyorum. Eğer ki barbell ile yapacaksam biraz daha 6 tekrar ile 10 tekrar arasındaki ağırlıkları tercih ediyorum. Spora uzun süre ara verip yeni başladığım için dumbbell ile kendimi şu anda harekete hazırlıyorum. İleri ağırlıklara hazırlıyorum. İlerleyen seviyelerde barbell'a geçip daha düşük tekrarlar, daha yüksek, yüksek kilolar ile antrenmanımı tasarlamaya devam edeceğim. Bundan sonraki egzersizimiz omuz için herkesin en sevdiği baş tacı olan egzersizlerden bir tanesi.
Yana açış. Arkadaşlar, bu egzersizi olabildiğince stabil bir formda yapmanız gerekiyor. Trapezlerden çok fazla güç almamanız gerekiyor. Trapezlerden gücü ne zaman alırsınız? Hareketten yaylanmaya başlayarak, ivme alarak yapmaya başladığınızda trapezleriniz devreye girer. Olabildiğince stabil olun. Bunu çeşitlendirebilirsiniz stabillik formunu. Nasıl yapabilirsiniz? Oturarak sırtınızı dayayarak veya arkadaki duvara sırtınızı dayayarak, yani hafif bir arch eğimi vererek bu hareketi yaparsanız trapezleri direkt olarak devreden çıkarıp bütün yükü omuzlarda hissetmeye başlarsınız veya direkt olarak kabloyla yapabilirsiniz. Son hareketim arka kol için olacak. Arka kol için de bu hareketi çok seviyorum. Triceps push down diye geçiyor. Halatla yapmıyorum. Bunun için salonda bir aparat var. Çok güzel hissettiriyor. Bu aparatı tercih ediyorum. Biraz eğimli bir aparat. Bunu yaparak antrenmanımı tamamlıyorum. Zaten ilk iki egzersizde bench press ve dips olarak arka kolumu aktif bir şekilde çalıştırdım. Bunu da üçüncü egzersiz olarak düşünebiliriz. O yüzden triceps için çok daha fazla hareket yapmıyorum. Bunu da son hareketim olarak planlıyorum. Antrenmanım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Anlatmamı istediğiniz konular varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.